Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün 4 adet çekilişimiz var. Bir tanesi Dünya Şampiyonu doğru bilenler arasında yapacağımız çekiliş. İkincisi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı çekilişi. Üçüncüsü de rastgele gönderi. Dördüncüsü rastgele yorum. Önce CS Riven'ı vereceğiz. CS Riven'la ilgili bir yanlış anlaşılma olmuş. Doğru cevabı bilen herkese çekilişsiz göndereceğimizi düşünmüş arkadaşlar ama burada belirtmiş olduğumuz ibarede de olduğu gibi yani çekilişle bir kişiye vereceğiz ancak. Gönül isterdi ki yüzlerce, binlerce insana bu kostümü gönderebilelim ama buna maalesef ki gücümüz yetmiyor. O yüzden çekiliş yapıp bir kişiye göndermekle yetinebiliyoruz. Elimizden gelen imkan bu bağlamda. Eğer yarın öbür gün daha çok büyüyebilirsek, daha çok insana ulaşıp daha çok çekiliş yapıp daha fazla insanı sevindirebiliriz. Neyse, sözü daha fazla uzatmadan geçiyorum çekilişe. Ne yapmak gerekiyordu? Kimin şampiyon olduğunu buradan işaretliyordunuz. SKT. Facebook ile paylaşıyordunuz. Herkes açık şekilde olması gerekiyordu ki biz görebilelim. Facebook'tan paylaş diyordunuz. Zaman tünelinize düşüyordu. Şimdi ve bu gönderiyi beğenmeniz gerekiyordu. Beğenen 1500 kişi var. Teşekkür ediyoruz beğenenlere öncelikle. Bu box'tan da postumuzu bulduk. Şimdi buradan bir kişiyi belirleyeceğiz. Bakalım Gökay Karayaz SKT'yi paylaşmış mı acaba? Bu gönderi kaçında paylaşılmış? Dördüne. Dördüne kadar inip bakacağız. 23, 23. Gökay kardeşimiz epey seviyormuş paylaşım yapmayı. Sonucu paylaşmamış. Gönderinin kendisini paylaşmış. Ne yazık ki geçerli değil. Sonucu paylaşması gerekiyordu. Hangi takım tahmin ettiğini bilmemiz mümkün değil bu bağlamda. Ama SKT yazmış. Yani, pardon. Tamam, o zaman geçerli. Biz de bunu beğenmişiz. Paylaştıkça siz böyle şeyleri beğenmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Çünkü paylaşımlar bizim için çok değerli arkadaşlar. Beğenmekten ya da yorum yapmaktan çok daha fazla yardımcı oluyor bize. Gönderilerimizi paylaşarak bizlere büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Gökay'ı tebrik ediyoruz.
CS Riven'ı kazandı. Şimdi ikinci çekilişimizi yapacağız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Geçmiş bayramımız kutlu olsun hepimizin. Umarız sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar bizim olur. Evet, kaçıncı yılını kutlamaktayız? 1923, 2016, çıkartıyorduk 93. 92 işaretlediğiniz zaman böyle oluyor. 93'te de doğru yanıtladım geliyordu. Bunun postu burada. Ne zaman paylaşması? 29'u. Evet. Yine 1500 kişi var. Bir tane winner belirleyeceğiz. Berat Demiray. Doğru. Yanıtladım. Evet, Beray. Pardon, Berat. İlk çekilişimizi kazanan tarihli. 3 tane vereceğiz burada. Mayıs. Berkay paylaşmamış. Bu üç kostümden bir tanesini talep ediyorsunuz. Arzu ederseniz 975 RP'yi açmayacak şekilde başka bir Eylül. Bu sevgili kardeşimiz de paylaşmamış. Başka bir kostümde talep edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kardeşimiz de paylaşmamış. Barış kardeşimiz. Fuat Mercan. Doğru cevapladım. Evet. Fuat çekilişimizi kazandı. 3 kostümden birini talep edebilir. Berat, Fuat, Ecem Kartal. Yok. Ecem de paylaşmamış. Erkan Durmuş da paylaşmamış. Kürşat doğru cevaplamış. Paylaşmış. Bunu da paylaşmış. Helal olsun. Bunu da paylaşmış.
Güzel bir Meta LoL takipçisiymiş kendisi. Bu üç kardeşimizi tebrik ediyoruz. Kürşat, Berat ve Fuat sanırım, değil mi? Evet, Fuat. Şu diğer insanlarla bir check edelim. Berkay, Dilan, Barış, Ecem, Erkan. Berkay'a tekrar bakıyoruz. Paylaşmış mı? Bakın, Şubat ayına kadar geldik, yok. Eylül ayı diyor. Bu da yok oluyor böyle olunca. Bu da Eylül ayı diyor. Eylül ayından sonra paylaşmış olması gerekiyordu. Bu da Eylül ayı diyor. Yine yok. Bu da Ocak ayı diyor. Yine yok. Evet. Kürşat, Berat, Fuat. Bayağı da kafiyeli oldu sevgili kardeşlerimiz. Şimdi Moderation Tool'a geliyoruz. Ayın kaç? Ekim ayının 24 ile 30 arasındaki bütün gönderileri aldık. Excel'e yapıştırdık. Kaç satır oldu? Bunu her zaman böyle yapıyoruz biliyorsunuz. 627. Şimdi random.org'dan 627. İlgili alakalı yorum olacak. 187. yorumun sahibi. Diğer yorumlarında küfür olmayacak ve spam olmayacak. Şartlarımız bunlar. 187. 187 üstüne bakıyoruz. Ne demek şampiyon tabii ki SKT demiş. Süleyman Kaya. Şimdi Süleyman diğer yorumlarına bakalım hemen. Süleyman Kaya. Evet, bir tane yorum var zaten. Kazanmış. Burada 200 yorum var arkadaşlar yaklaşık. 200 yorumu atarak söylüyorum, siz 20 tane yorum yaparsanız buraya %10 kazanma şansı yakalıyorsunuz. Bakın mesela Sadrettin Kilimsiz öyle yapmış. İlgili, alakalı, argo barındırmayan ve spam olmayan yorumlar yaparak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Mesela 100 tane yorum yapıp %50 kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Bu tamamen sizin özverinize kalmıştır. Şimdi son olarak Publishing Tool'dan bakıyoruz. Rastgele gönderi çekilişimiz. Kaç tane gönderi paylaşmışız biz? Ayın 30'u ile 24'ü arasında 30 ve 24 dahil olmak üzere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ama bu da kaldık. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
24, 25, 26. 26 tane var. 26'da bir tanesini. 14. 14 için saymaya başlıyoruz 14'ü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Amumu ile baskın. Ups. Niye vermiyorsun bana bunu? İlle bulacak mıyım yani? Ne zaman paylaşmışız? 28'inde. Post. Amumu ile baskın. 589 reaksiyon varmış. Bunların arasında rastgele birini belirleyeceğiz. Belirledik. Adem Pekdemir kardeşimiz bu çekilişimizi kazanan talihli Adem Pekdemir. Evet. Kendisini tebrik ediyoruz. Gökay Karayaz, Berat Demiray, Kürşat, Aki, Fuat, Mercan, kimdi buradaki kardeşim? Süleyman Kaya ve nereye gitti? Nereye gittin lan? Adem Pekdemir. Çekiliş oldu, çekiliş oldu. 6 kişiyi sevindirdik inşallah. Bize 24 saat içerisinde Facebook üzerinden ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Daha önce yaşanan aksaklıklardan edindiğimiz tecrübeyle şu uyarıyı yeniye getirdiğimiz kuralı da hatırlatmak istiyorum. Yani çekiliş kazananı olarak hediyenizi talep ederken saygı çerçevesinin dışına çıkmamaya özen gösteriniz lütfen. Çıktığınız durumlarda çekiliş tekrarlanacaktır. Bunu da bilginize bu 6 arkadaşa sesleniyorum ve bundan sonra çekiliş kazanacak arkadaşlara da. Çekilişlerimiz biliyorsunuz düzenli olarak devam ediyor. Özel etkinliklerde yapıyoruz çekilişleri. Ne zaman yapıyoruz diye soru geliyor sürekli. Onun dışında haftalık olarak rastgele gönderi ve rastgele yorum çekilişlerimiz var. Onun dışında ufak sürprizler de yapıyoruz arada. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın. Hoşça kalın.